Fenerbahçe çekiliyor mu? Kararlı mı? Ne gibi yaptırımlar olacak? Ne gibi sonuçlar doğuracak? Uzun bir gün olacak, uzun bir gece bizleri bekliyor. Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri Sarı Lacivert atan dünyanın en büyük takımlarından biri olan Fenerbahçelilere selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. 3000 abone daha bekliyorum arkadaşlar. Bir omuz atmanızı isteyeceğim ve bu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Çünkü bu süreçte Fenerbahçe'yi belki de en yakın takip eden gazeteci ben oldum ki günde 2 video, 3 video servis etmeye çalıştım ve an an, yani anlık sıcak temaslar, sıcak gelişmeleri sizlerle buluşturmaya çalıştım. Evet, Fenerbahçe'nin üzerinde kara bulutlar dolanırken bazı gelişmeler oldu. Bakın, bazı ayrıntılar vardı. Herkes atlıyordu. Ben size aktarıyordum. Özellikle FIFA'nın işin içinde olmadığını ifade edenlerin aksine ben FIFA'nın tam tepesinde olduğunu sizlere aktarmıştım. Şimdi nasıl bir su oldu? UEFA da bu işin alt dalında olduğundan dolayı FIFA'nın UEFA'dan istediği Türkiye Futbol Federasyonu yaptırımları oldu arkadaşlar. İşte genel kurulda bu anlamda bir aylık kıymetli. Mesela sevk edilen futbolcuların mesela Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nda sevkler bekleniyordu. Fakat bu rakam gördüğünüz üzere biraz az oldu ve tedbirli olarak gönderilmediler. Bakın, bu bir aylık kıymetli bir ayrıntı. Tedbirsiz olarak gönderildiler. Yani Fenerbahçeli futbolculara olağan dışı bir yaptırım yapılması söz konusu değil ki yapıldığı takdirde dediğim gibi FIFA işin başında, tepesinde olacak. Evet, Fenerbahçe çekiliyor mu? En başta kurduğum cümlelerde devam edelim. Genel kurul var. Genel kurul kararları çıkacak. Fenerbahçe tarihi bir süreç yaşıyor ve Fenerbahçe'nin 55 bine yakın üyesi olduğunu da belirteyim. Yani bu genel kurul bir aylık kıymetle ben bu videoyu yayına vermeden evvel sonuçlanmış olacaktı ve bana kalırsa yetki verilecek. Ama şöyle de bir durum var. 31 Mart'a kadar aidatlarını ödemiş olan kişiler katılacağından dolayı buraya gelen rakam 46 bin civarında kişinin aidatını ödediğini ve genel kurula katılacağı yönünde. Aidat, evet, şu anda stadyumda da büyük bir kalabalığın, coşkunun olduğu yönünde kulağımıza gelen bilgiler oldu. Yani bize aktarılan bilgiler oldu ki Fenerbahçe deyince çok görmemek gerekiyor. Peki sonuç nasıl olacak? Sonuç şimdi bu 46 bin katılım varsa 23 bin artı 1. Bakın, yarısından bir fazlası çıktığı takdirde yetki verilmiş olacak. Yetki verildikten sonra ne olacak? İstişareler yapıldı. Genel kurul üst üyeleri de var. Bir istişare daha yapılacak ve zaten Başkan Ali Koç bu noktada taraftarlara bir çağrıda bulunmuştu. Onlara da geleceğim. Ama şunu söyleyebilirim ki karar çıktıktan sonraki öncesinde istişareler yapılmıştı. Açıklandıktan sonra güç Fenerbahçe yönetiminin elinde olacak ve ondan sonra kararlar verilecek. Yani kararlar Yetki bazında verebilmek için, o kararları verebilmek için yetki almış olacak ki bu yetki alınacak. Ama Fenerbahçe WhatsApp grubu kurulmuştu. Yani delegeler bazında delegelerin büyük bir bölümü Ali Koç gibi düşünmüyor ama yine de yetkiyi verecekler. Mesela alt lige düşelim, yurt dışından takım alalım, oraya açılalım, U19 takımıyla yolumuza devam edelim, süreci böyle tamamlayalım veya Süper Kupa finaline çıkmayalım. Hiçbiri Ali Koç gibi düşünmüyor. Fenerbahçe korktu dedirtmeli diye düşünceye sahip olanlar da var ki çoğunlukla bu yöndeymiş. Fenerbahçe yönetimi bu konuda ciddi bir kararlılık sergilediğini de belirtebilirim. Bu süreci ciddi bir kararlılıkla devam ettirdi. Şayet sekerse 9 Nisan'a kalır ki kimse de böyle olmasını istemez. Çünkü Fenerbahçe'nin yarın oynayacak olduğu Adana Demirspor maçı ve 7 Nisan'daki Süper Kupa maçı var ki hani 9'una sekerse tabii işler daha çıkmaz bir hale gelmiş olacaktır. Şimdi senaryolara baktık. Başkan Ali Koç ne demişti? 3 maddeden bahsetmişti. İşin doğrusu da genel kurul gibi, o dediğim gibi onun gibi düşünmese de yetkiyi verecekler. O WhatsApp grubundan gelen bilgiler. İstişareler zaten yapıldı. Birinci madde U19'da yola devam edelim diye. İkinci madde takımı ligden çekelim diye. Üçüncü madde ise arkadaşlar biraz evvel de ifade ettiğim gibi yurt dışına açılalım. Yani Fenerbahçe'nin mazisini Türkiye'de noktalandıralım diye. Bu çok büyük bir olay olur. Yani büyük bir olay olur ki böyle bir hamlelerin olması dahi düşünülemez ama yankısı gerçekten çok büyük olacaktır. Şimdi İsmail Kartal şöyle diyor. Diyor ki biz yolumuza devam edelim. Süper Kupa maçına da çıkalım ki kendimize güveniyoruz. Ligi de tamamlayalım. Hatta ben şampiyon olacağımıza yürekten inanıyorum diyor ama Başkan Ali Koç illaki bir yaptırım yapacağız dedi. Yani laf ağızdan bir kere çıktı ve bu kararlar alındıktan sonra, yetkiyi aldıktan sonra bir yaptırımı olacak. Pekala hangi yaptırımı olacak? İşte bu yaptırımlardan birinin en güçlü ihtimalle Süper Kupa maçına çıkmaması olacak. Adana Demirspor maçına çıkacak ama bilet satışları hala başlamadı ki hani yarın çıkar mı olur mu onu da bilemiyorum ama kulağıma gelen bilgiler yarın bu biletlerin satışa çıkacağı yönünde, çıkarılacağı yönünde. 2, 7 Nisan'da yetkiyi aldı diye konuşuyorum şu anda. Yani almış gibi konuşuyorum. 7 Nisan'daki maça çıkmama kararı aldılar. Yani güçlü bir ihtimalle çıkmayacak. Pekala çıkmadığı takdirde neler olur? Bir gelecek sezon Ziraat Türkiye Kupası'nda mücadele edemeyecek. Böyle bir hakkı olmayacak. İkinci yaptırımda yayıncı kuruluştan gelebilir ki muhtemelen de dava açacaklar. Çünkü bir Arabistan seferi oldu, Türkiye seferi oldu derken ciddi bir zarara uğradıklarından dolayı Fenerbahçe'den tanzim etmek isteyecekleri zarar olacaktır. Ve diğer türlü de baktığınız zaman Ali Koç ben bu zararları karşılarım diyor. Diyor demesine ama diğer türlü de yani üçüncü madde Yani Galatasaray hiç umursamayacak. Onun ekmeğine de yağ sürmüş olacaklar. Ve hatta korktular da çıkmadı diyebilecekler. Yani bu gücü onlara vermiş olacaklar. Haklı yarış içerisinde belki de haksız durumu ama Fenerbahçe'yi zarara uğratmış olacaklar. Hani Galatasaray takmış günahına, yani Fenerbahçe çıktı çıkmadı zaten onların isteği de bu olacak. Çıkmadığı takdirde hem kupayı alacaklar hem de Fenerbahçe'yi korkuyla tehdit edecekler. Yani alay edecekler bir anlamda, korktular da çıkmadılar diyecekler. Pekala. Benim düşüncem ise lige devam edilmesi yönünde. Süper Kupa maçına da kesinlikle çıkmalı ama Ali Koç'un açıklamaları aklıma geliyor. Yine de uyarıyor. Kimse 7 Nisan'dan önce bir yerlere gitme gibi düşüncesi olmasın. Yani seyahatlerinizi durdurun, planlarınızı durdurun ve bizi bekleyin diye açıklaması vardı. Ve yayın dediğim gibi bunun yanı sıra bir sürpriz yapıp da hani bu karşılaşmaya çıkarsa ki o zaman da Galatasaray yenerse ki çok daha farklı cümleler kuruyor olacağız. Ama işler tam tersine girdi. Maça çıktı, kaybetti. O zaman ne olacak? Yine saldırıya devam edecek. Bu da Ali Koç'un işine pek gelmiyor. Yani başkan tedbirli davranıyor davranmasına ama koca Fenerbahçe camiasında ezdirmemek için düşünceler bazında 24 saat uyumadığını düşündüğünü ki zaten daha öncesinde düşündükleri vardı. Onlardan geri adım atar mı atmaz mı? İşte bunu da zaman gösterecek diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.